Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanalıma abone olmak olacaktır. Teşekkürler, iyi seyirler. Haydi bakalım. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Dur bakayım. dokuz on bir tamam.
Yollara düşme vakti.
Çalıştı tırımız. Sıkıntı yok. Nereden çıkacağız biz şimdi? Bu yoldan çıkmayacağız. Buradan çıkacağız değil mi? Bakayım. Buradan mı çıkıyoruz? Yanlış yerden çıkmayalım da aman diyeyim. Tamam mı? Sanırım tamam değil. Allah Allah. Dur. Yanlış yerden çıkıyoruz ya. Dur bakayım. Keşke buradan çıksaydım, ondan sonra videoya girseydim. Yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir yolumuza çıkalım. Çıkabilirsek o da. Şöyle bir farı yaksak mı acaba? Farı yakalım, evet. Mantıklı olan o yani, farı yakmak. Hop. Yavaş. Gel gel sen de gel gel. Dorseyi de aldık gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Haydi bakalım. Ufaktan bir oyun kastı inşallah. Evet, gelmedi. Bizimle beraber. Vay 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 vay. Biz buradan niye çıkamıyoruz arkadaş ya? Bak yine yanlış yere girdim. Allah cezanı vermeye. Şu kamera olmasa şurada çok daha rahat olacak benim için ama şuradan çıkacağız herhalde. Sonunda bulduk yolu. Umarım tabii ki. Evet, bulduk gibi. Hayırlısıyla. Yolu bulduk arkadaşlar.
Burası kapalı. Buraya döneceğiz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ee, bildiğiniz gibi videoları artık akşam dokuz gibi atıyorum. Ki bunun da yavaş yavaş faydasını görmeye başladım diyelim. Ee, ilk defa saat dokuzda bir video attım bu akşam. Yavaş yavaş düzene girecek artık videolarımız inşallah. Saat olarak.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bundan sonraki videolarımız dediğim gibi saat dokuzda gelecek arkadaşlar. <clears throat> Gece de çeksem, gündüz de çeksem saat dokuz sularında videolarımız bir aksilik olmazsa gelecek arkadaşlar.
Sağa dönün.
Bir arkadaşımız yorum yazmış, ona da teşekkür ederim.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Dünkü videomuza yorum yazmış. Ee,
Sola dönün.
videolarında mikrofon olsa daha iyi izlenir eminim yazmış.
Tekrar hesaplanıyor.
Anam, ne oluyor lan? Ha, çarptık bir yere, dur. Yine çarptık. Neyse, e, evim yolun yanında olduğu için sürekli müzik çalıyor arkadaşlar. O yüzden e, ben de hem mikrofonlu hem mikrofonsuz bir şekilde videolarımı çekmeye çalışıyorum. Bazen gece çek gece çektiğimde bile
Düz ilerleyin.
müzik çalabiliyor. O yüzden videolarımı yarıda kesebiliyorum ki az önce de öyle oldu. Bu arada e, kanalımız sekiz yüz yirmi dokuz aboneye ulaştı. Destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İsmail Oyun Dünyası'na hoş geldiniz diyorum. İnşallah sizlerle birlikte daha güzel ve daha eğlenceli videolar, videolar çekeceğiz, yayınlayacağız.
Düz ilerleyin.
Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hoş geldiniz diyorum ve video, videomuza devam ediyoruz.
Sağa dönün.
Biz nereye döneceğiz? Bu tarafa döneceğiz galiba. İki taraf kapalı. Son doksan altı kilometre.
Dönüş mü var orada? Vallahi yanlış yola girdim ben herhalde.
Düz ilerleyin.
Ama yapacak bir şeyim de yok. Orada yolu şaşırdık biraz. O açıdan birazcık şey oldu. Herhalde U dönüş gibi bir şey yapacağız. Şuradan yapalım hemen. Yapabilirsek. Selamünaleyküm. Ben geçeceğim. İzin vereceğim bana kardeş. Sağ olasın. Teşekkür ederim. İnşallah döneriz buradan. Sıkıntı yaşamayız.
Düz ilerleyin.
Evet, döndük. Sıkıntı yaşamadık. Koyun yünü yükümüz var arkadaşlar. Koyun yünü taşıyoruz. Aslında bu seksen yedi kilometreydi. Fakat, e, yolu şaşırdım. O yüzden doksan üç kilometreye kadar yükseldi kilometresi. Ne?
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şimdi şuradan döneceğiz herhalde. Dur bakalım.
Sola dönün.
Evet, döndük. Başka yol dönüş yok zaten. Yollar kapalı. <clears throat>
Düz ilerleyin.
Evet, yavaş yavaş kilometrede düşmeye başladı. <clears throat> Biraz hızlı gitmemiz gerekiyor çünkü müşteri teslimatı zamanında istiyor. O yüzden hızlı gitmemiz gerekiyor.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönmeye hazırlanacağız. Hadi bakalım. Artık müzik sesi gelmesin diye pencereyi bile kapattım.
Sağa dönün.
Bu sıcakta pencereyi kapatan ilk insan benim herhalde.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm, hayırlı işler. Tekerine taş değmesin. Bakalım mazot durumumuz iyi. Son yetmiş kilometre arkadaşlar. bir saat on dakikalık bir zamanımız var. Evet, doğru yolda gidiyoruz. Biraz gecikeceğiz sanırım. Bu borcu da bitire, bitiremedim bir türlü. Bir borcum var. Bankaya borcumuz var arkadaşlar. Borcu bitirebilsem ee, daha güzel, daha iyi tırlar al-, alacağız arkadaşlar. Diğer sevgimde otuz iki tane tırım var. Hatta onun videosunu da paylaşıyorum. Her bölümde farklı tır serimizin adı. Vay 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 vay. Yapma be ya. Tırı devirdik, görüyor musun bak. Vay arkadaş, bu nedir ya? Mecbur F yedi enter yapacağız. F yedi enter. Servise gideceğiz. Alıştı artık. Fare masa, masada tutuyordum ben fareyi, mouse'u. Tekrardan bilgisayarın yanına aldım. Elim sürekli masaya gidiyor fareyi alacağım diye.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Bayağı bir geç kaldık bu arada. Bu kısımda benim mik-, şey kamera kasın, kasılma yapıyor. Neden kasıyor bilmiyorum. Hadi bakalım. Fazla bir hasar yoktur diye tahmin ediyorum. Tekrardan F beşten rotamızı açalım. Buraya mı buraya mı? Buraya döneceğiz.
Sola dönün.
Evet, e, geldik arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Birazcık, e, hızlı bitti vi-, videomuz ama o kazayı yapmasaydık biraz daha gidecektik.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kazayı yapınca mecbur ta-, tamirhaneye geldik. Tamir yerine geldik. O yüzden videomuz biraz kısa sürebilir. Neyse, biraz fazla konuştum sanırım. <laughs> Evet, şöyle şuradan limana gideceğiz galiba. Burası mı? Bir saniye. Hemen şöyle S C arkasından M yapalım. Sanırım buraya döneceğiz. Bir kilometre var dediğine göre buraya döneceğiz. Mi? Yok. Daha devam edeceğiz. Dur, yanlış yere girdik. Vay arkadaş ya. Bir yükü teslim edemedik.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa mı döneceğiz? Yok be.
Sağa dönün.
Sağa dön, sağa döneceğiz. Burası sol, doğru. Pencereden tarafı sol. Biz sağa döneceğiz. <clears throat> Tamam. Geldik arkadaşlar. Bakalım ne tarafa doğru bir yükümüzü bırakacağız.
Sağa dönün.
Sanırım bu tarafa doğru. Hı?
Sağa dönün.
Evet, bu tarafa doğru ge- geleceğiz. Ve yükümüzü teslim ediyoruz arkadaşlar.
Sonunda vardık.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.